Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve videomuza geçelim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden en güzel fotoları yine de sizler için özenle seçerek video halinde topladık. Ünlü oyuncularımızın ve ünlü çiftlerimizin en yeni haberlerini, en son fotoğraflarını anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bildirim butonunu açınız. Lütfen videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın lütfen. Biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.